Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Fox TV'de yayınlanan Mucize Doktor dizisinin başarılı oyuncusu Taner Ölmez var. Ali'nin her zaman yanında olan Adil Hoca'nın diziden ayrılmasıyla yaşanan duygusal sahneler birçok izleyiciyi ekran başına kilitledi ve Twitter'da gündem oldu. Bizler de sizlere bunları yansıtmaya çalışacağız. Adil Hoca ile alakalı duygusal paylaşımlar var. Adil Hoca son kez çocuklarını izliyor. Bu nasıl bölüm, ciğerimizi söktünüz ya diyen duygusal paylaşımlarını ileten Twitter kullanıcıları var. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.